Merhabalar hocam.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz sormalı.
Hocam sizi bu yayında görmek ne güzel vallahi. <laughs> Sizin gibi, sizin gibi önemli bir değeri konuk etmek ve onur, gurur gerçekten.
Mukabele.
Çok teşekkür ederim yayın davetimi kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah, ne demek.
Çok sağ olun hocam.
Şöyle yapayım ben.
<laughs>
<laughs> Asıl ben teşekkür ediyorum davetiniz için. Çok sağ olun.
Hocam rica ederim, ne demek. Hocam zaten yayınlarımın amacı sizinle konuşmuştuk. Hani geleceğe bir ışık bırakmak.
Evet.
Sizin gibi değerli hocalarımızla bu ışık böyle daha bir aydınlık olur inşallah. Daha güzel bir ışık bırakırız gelecek kuşağa.
Teveccühünüz, sağ olun.
Evet, önemli bir nesil şu an elinizden geçiyor. Yani öğrencileriniz var, hepsi birbirinden değerli. Yani gelecek kuşağı çok iyi. Yani elinizdeki bayrağı veriyorsunuz, yani teslim ediyorsunuz.
Tabii.
O bayrakla öğrenciler yürüyecekler. Yeni özlem doğuşlar çıkacak, varlar çıkacak. Böyle ülkemiz yani müzik anlamında çok güzel yerlerde yerini almaya devam edecek inşallah hocam.
Sağ olun.
Tabii sizlerin sayesinde oluyor, sizin gibi değerli hocalarımızla.
Estağfurullah. E, el birliğiyle.
Hocam, evet. Şimdi hocam yayınımıza şöyle başlayalım. Yani hayatını bu denli müziğe adamış, onlarca, yüzlerce belki proje imzasını atmış, yurt içinde, yurt dışında sunumlar yapmış, ülkemizi te- temsil etmiş. Yani müziğin zirvesindeki isim diyeyim yani. Tabii Özlem Doğuş Varlı, Profesör Doktor Özlem Doğuş Varlı. Kimdir? Müzik yolculuğu nasıl başladı hocam? Sizi tanıyan zaten biliyor ama daha yakından tanımak adına hocam. Rica edebilir miyim? Buyurun hocam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ee, e, sağ olun, sizin tabii e, ince e, düşünceniz, sözleriniz.
Rica ederim hocam.
E, biz tabii ki e, tamamıyla e, gücümüzün yettiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii zirve demek biraz iddia olur, öyle bir iddiamız yok.
Evet. Yok hocam.
E, şimdi şöyle, e, aslında tabii ki hep denir hani küçük yaşta başladı e, durumu, aynı şekilde.
Evet.
Daha doğrusu ilgi alakam başladı diyebilirim. E, sonrasında da zaten işte konservatuvar hayatı başladı. Ee, daha çok da ses icracılığı üzerine gittim. Çünkü çalgı icracılığım biraz geç başladı benim. Ee, ve dolayısıyla da biraz da tabii ki e, bir enstrümanı tıngırdatmakla e, gerçekten icra etmek arasında fark var benim e, gözümde.
Evet.
E, ve dolayısıyla da hani kendime eşlik edebilirim belki ama e, enstrüman çalmanın böyle nefes alıp vermek gibi e, bir durum olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ve bunun da erken yaşta başlaması gerektiğini düşünenlerdenim.
Evet.
E, o yüzden de enstrümanla olan e, şeyimi, mesafemi e, tabii ki şey yaptım. Yani o benim böyle <laughs> yüreğimin bir köşesinde e, her zaman hani kendi kendim için çaldığım e, bir enstrüman haline geldi bağlama.
Evet.
Ama tabii ki ses üzerine yoğunlaştım.
E, ve de e, yüksek lisans ve doktora aşamalarında e, genellikle teorik ilerler bizim akademik ilerleyişimiz. E, orada da yüksek lisansta etnomüzikoloji eğitimi almamın başlıca sebebi de aslında tüm dünya müziklerini e, öğrenebildiğim kadarıyla öğrenebilmek ve sesimi aktarabilmek diye, özellikle dünya halk müziklerini.
Evet.
E, fakat tabii etnomüzikolojinin içerisine girince o teorik dünyası o kadar geniş ve büyük ki e, yine tabii ki e, öğrendim, sesimi aktardıklarım oldu. Ama e, daha çok akademik hayat e, daha ağır bastı. E, yine hani konserlerimiz oluyordu, albüm çalışmalarımız oluyordu. Fakat tabii ki e, tüm e, hayatını, tüm saatlerini e, e, performansla geçiren arkadaşlarım kadar olamıyordu. Ama tabii ki e, benim e, yüksek lisans ve doktora okurken de Milli Eğitim'de müzik öğretmenliği yapıyordum.
Evet.
E, o, o yaş grubuyla da e, bir diyalog kurma şansım oldu. E, ardından da e, akademi başladı. Tabii orada da e, yine repertuar dersleri, işte yani müzik e, performans e, ağırlıklı ve teori ağırlıklı devam etti. E, bugünlere kadar geldik.
Şimdi bu yayındaki asıl hedefimiz, biliyorsunuz çok büyük bir proje gerçekleştirdiniz. Gerçekten gurur duyulacak bir proje.
Estağfurullah.
Sizinle daha önce de konuşmuştuk. Yani internette bayağı derinlemesine <laughs> araştırdım. Ya dedim böyle büyük proje dünyada var mı? Ya Türkiye'de yoktu zaten de dünyada var mı acaba diye bayağı derinlemesine araştırdım. Yani girmediğim yer kalmadı, site kalmadı diye hani yanlış söylemeyeyim, bu canlı yayın ölümsüzleşecek, yanlış bir şey konuşmayayım diye.
Evet.
Yok hocam, sadece senfoni orkestralarında otuz altı ve daha fazla yukarı kadın bir araya gelmiş.
Tabii.
Senfoni orkestralarında.
Tabii orkestra olduğu için tabii.
Ama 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 bu şekilde hani otuz altı müzisyenin kendi enstrümanlarıyla çalıp söyleyip bir araya getirdikleri bir albüm yok. Dünyada yok. Dünyada bir ilki başlıyoruz hocam. Sizi yürekten kutluyorum. Bütün otuz altı kadın müzisyen arkadaşlarımızla, hocalarımızla kutluyorum. Böyle projede yani emekleri geçen herkesi kutluyorum. Bütün herkesi, emeği olan.
Evet, tabii.
Hocam bu kadınlar dünyayı çalıyor, söylüyor.
Tabii. Evet.
Yani Woman Placing It to the Earth, yani İngilizce karşılığı.
Evet.
Bu proje hocam, bu projenin oluşumu Orpheus yapım etiketiyle tüm dijital platformlarda yayınlandı.
Evet.
otuz altı kadın müzisyen kendi enstrümanlarıyla çalıp söylediler.
Evet.
Şimdi ben hocalarımı buradan şey yapmadan geçemeyeceğim hocam. Müsaade ederseniz ben söylemek istiyorum buradan, müsaade ederseniz.
Tabii. Tabii, tabii.
Evet, bu otuz altı kadın müzisyen arkadaşlar Ayça Ergin Arın hocamız neyiyle, Mercan Ercümen hocamız bağlamasıyla, Ege Yıldız hocamız tamburuyla, Mehtap Demir hocamız kemanesiyle, Ayşegül Kostak Toksoy hocamız kanunuyla, Çağla Araz bağlamasıyla, Hatice Doğan Sevinç hocamız klasik kemençesiyle, Aslı Dalga Koca hocamız meyiyle, Name Yarkın hocamız İstanbul kemençesiyle, Amine Bilen hocamız kavalıyla, Çiğdem Elmas hocamız bağlamasıyla. Arkadaşlar bu C D üç hocam. Ben daha önce de bunun şeyini göstermiştim.
Birinci C D'nin, birinci C D'nin icracıları.
Evet, üç. Bu, bu saydıklarım birinci C D oluşturan hocalarımız. İkinci C D'deki hocalarımız Sevilay Çınar hocamız e, Dede sazıyla, Melisa Yıldırım hocamız kemanesiyle, Gündüz Alkaç hocamız kanunuyla, Sevim Yamak hocamız bağlamasıyla, Aslan Erzun Özel hocamız İstanbul kemençesiyle, Oya Leventoğlu hocamız uduyla, Ezgi Demirkaya hocamız bağlamasıyla, Safinaz Rizel hocamız kanunuyla, Fatma Aktürk hocamız bağlamasıyla, Yeşim Altınel Çoban hocamız kemanıyla, Göknur Başak Özdemir hocamız tamburuyla, Ayla Karacan hocamız bağlamasıyla, Filiz Kaya Işık hocamız klasik, klasik kemençesiyle ve Grup Ahval var yine Pamukçu Bengi Zeybe ile ikinci C D oluşturuyor arkadaşlar. Üçüncü C D'deki hocalarımız Gözde Çolakoğlu Sarı hocamız alto kemençesiyle, Tülay Örten Yıldız hocamız bağlamasıyla, Burcu Karadağ hocamız neyiyle, Özge Çam hocamız bağlamasıyla, Canan Sezgin Geylan hocamız kemanıyla, Sezin Naz Ürün hocamız kavalıyla, Sevilay Gök hocamız bağlamasıyla, Özüm Lizge Karabulut hocamız Anadolu kemençesiyle, Cansel Turan hocamız bağlamasıyla, Gizem Sucu hocamız uduyla, Gülcan Ertan Heso, Hacı Süleyman hocamız bağlamasıyla.
Evet.
Evet, üçüncü C D oluşturuyor.
Evet.
Bütün hocalarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz buradan. Gerçekten emeklerine, yüreklerine, seslerine, parmaklarına sağlık diyoruz. Çok güzel bir albüm, büyük bir albüm.
Sağ olun.
Yani bu albüm çok konuşulacak hocam, ben öyle diyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Şimdi hocam bu albümün doğuşu, gelişimi ve bugüne gelişimi hocam.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz hocam? Sizin, ağız, yani sizin ağzından dinleyelim hocam. Nasıl doğdu, nasıl gelişime uğradı, nasıl bugünlere geldik hocam?
Tabii. Tabii.
Buyurun, sizdeyiz.
Ee, e, kısaca e, açıklamaya çalışayım. Bundan üç buçuk yıl öncesinde e, Kadınlar Dünyayı Çalıyor, Söylüyor isimlendirmesini yapmıştım ben. E, ve de aslında her yıl e, daha çok sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne e, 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 özel bazı programlar yapıyordum. E, daha sonrasında işte dediğim gibi üç buçuk yıl önce böyle bir isimlendirmeyle e, farklı bir içerikle e, bir etkinlik oluşturduk. E, hem yine enstrümanıyla e, şeyde de albümde de yer alan e, Tülay arkadaşım e, ilk konuğumuzdu. Hem bir söyleşi yaptık hem bir sunum yaptık. E, ve de kadın e, ağzı türküleri seslendirmiştik ilkinde. Daha sonrasında e, bu sefer e, dört, yine albümde de yer alan dört arkadaşımız e, davet ettik. Daha geniş kapsamlı oldu. E, ve üçüncü yılında da e, bu sefer dedim ki artık hani evet biz bir durum tespiti yapıyoruz. E, e, işte e, hem kadın akademisyenlerin, kadın icracıların, e, kadının hemen hemen e, toplumun her platformunda cinsiyete dayalı ayrıma maruz kalmadan yetenekleri doğrultusunda e, yapabileceklerini yapması noktasında e, daha çok da mücadele edilmesi gerektiği düşüncesindeyiz. E, ve de zaten şu anki durumumuz da hem e, biliyorsunuz ki e, e, kadın hareketleri hem dünyada hem Türkiye'de e, önemli bir yer tutuyor. Aynı zamanda Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte e, Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınlara seçme seçilme hakkını vermesinin ötesinde e, öncesinde de başlayan bir e, kadın hareketi vardı e, nihayetinde. O, o ve e, tabii e, öngörüsü yüksek bir lider olduğu için böyle bir e, e, adım da atmış oldu. Fakat sonraki süreçlerde yine e, mücadele edilmesi gerekiyordu tabii ki. Tüm dünyada var bu mücadele ve dolayısıyla da e, durum tespitine somut bir katkı sunmak e, gerektiğini düşündüm. Çünkü lisansüstü eğitimde özellikle e, İstanbul dışındaki illere bir gözlemlediğiniz zaman Türkiye'de e, kadın e, öğrencilerimizin devam etmediğini görüyoruz. E, veyahut da birçok e, sıkıntılarla karşılaştıklarını görüyoruz. Çünkü e, toplumsal cinsiyet rolleri geliyor onun hemen akabinde. Çünkü okul bitiyor artık, hani evlenip barklanıp çocuk çoluğa karışmanın dışında da maddi de desteğe ihtiyaçları var tabii ki bu süreçte. E, maddi manevi ve biz de hem bunu tespit etmek hem de e, somut olarak da bursa yönlendirmek istedik. Böyle bir albüm e, tasarladım. E, çünkü demin bahsettiğim gibi tüm enstrümanlarda olduğu gibi geleneksel müziklerimizdeki enstrümanlarda da küçük yaşta eğitime başlanması gerekiyor. E, ve geleneksel müziklerimizde kadın enstrümanist e, azlığını görüyoruz. E, daha çok klasik Türk müziğinde e, sayı yeterli gibi, yani yine de yetersiz ama halk müziğinde bayağı az. Bazı enstrümanlarda hele hele hiç yok gibi. E, fakat e, erken yaşta enstrüman eğitimine başladığı zaman ancak virtüöziteden bahsedebiliriz. E, ve dolayısıyla da e, Kadın yeteneklerin yetiş, yetişmiş oldukları ortam, e, rol model eksikliği veya cinsiyete dayalı teşvik edilmeme gibi dezavantajlı durumların varlığına e, ve çözümüne yönelik de e, örnek bir çalışmanın hayata geçirilmesi oldu bu. Çünkü e, e, şeyde e, bu üç C D'de yer alan tüm hocalarımız küçük yaşta, yani yüzde doksan dokuzu diyeyim, küçük yaşta e, enstrüman eğitimine başlamışlar. O yüzden de şu an tabii ki enstrümanların da seviyeleri çok yüksek. Ee, şöyle bir durum var, bunu da belirtmek lazım. Türk Müziği Devlet Konservatuvarları dışında devlet konservatuvarlarında ortaokul, lisede Türk müzik çalgılarının eğitimi verilmez, verilmiyor yani. E, şimdi dolayısıyla Türk Müziği Devlet Konservatuvarı her ilde olmadığı e, içinde özellikle geleneksel çalgılarda e, ilerlemek isteyen, bu erkeği kadını fark etmez. Yani erkek çocuğu, kız çocuğu fark etmez. Hepsinin yaşadığı sıkıntı ama kız öğrencinin biraz daha yaşadığı bir sıkıntı.
Evet hocam.
Çünkü daha güvenli bir ortama aileler yollamak istiyor tabii ki. E, ve dolayısıyla bu anlamda da devlet kurumları e, önemli yer teşkil ediyor. Bunu da biraz aslında altını çizmek istedik. Sağ olsunlar e, arkadaşlarıma da tek tek aradığımda böyle bir proje düşünüyorum. E, akabinde de albümün gelirini de e, bizim de bir derneğimiz var. On, ondan da birazdan bahsedeceğiz. Etnomüzikoloji Derneği.
Evet hocam.
Etnomüzikoloji Derneği'nin kurucularından olan rahmetli e, hocam e, benim bana çok ışık olanlardan birisidir işte.
Evet.
Hemen hemen albümdeki e, icracının birçoğuna dokunmuş bir e, hocamızdır. E, genç yaşta maalesef e, kendisini uğurladık.
Evet hocam. Rahmetli anıyoruz hocamızı.
E, e, ve e, kuruluştan e, çok kısa bir süre sonra e, uğurlamıştık ve o yüzden de e, bursun adını o yıllarda Şehvar Beşiroğlu Lisansüstü Eğitim Bursu koymuştuk.
Evet.
Ve dolayısıyla da bize dedi ki bu bursu ama hani kadınlar dünyayı çalıyor söylüyor olduğu için bu bursun ilk kullanımını kadın öğrenciler üzerinde yapalım.
Evet.
Onlara verelim ilk yıllarda. Tabii daha sonraki yıllarda değişecek. Ayrıca e, bu yıl aynı zamanda etnomüzikolojide saha çalışması yapmak isteyen, e, cinsiyet fark etmeksizin iyi proje getiren, iyi saha çalışması getiren e, arkadaşlarımıza da bir e, o saha çalışması masraflı bir iştir çünkü biliyoruz. Bir maddi katkımız olacak böylelikle. Ve dolayısıyla da hem de pandemi dönemine denk geldi bu albümün e, durumları. Kimisi evinde kaydetti, kimisi e, işte farklı farklı illerde e, sağ olsun dostlarımız stüdyolarını açtılar. Kimisi orada e, kayıtlarını yaptı, kimisi e, işte Ersen Hoca kayıtlarını yaptı.
Evet.
Tüm kayıtlar e, Ersen Hoca'ya geldi, o mix masteringini yaptı. E, sağ olsunlar hepsine e, otuz altı arkadaşıma çok, yani e, canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepsi e, buna inandılar.
Evet hocam. Teşekkür
El birliğiyle yola çıktık. E, ve çok hoş da bir sinerji oluştu aramızda. E, ve bu zamana kadar da birbirimizi destekleye destekleye geldik. E, çok da hoş bir e, albüm e, oldu. İçerikleri dolu dolu oldu. Kimisi ilk defa bestesini seslendirdi örneğin. Yani bestecilik kimlikleri de var arkadaşlarımın.
Evet. Evet. Ne güzel.
E, ve o da bizim için çok kıymetliydi tabii ki. E, ve böylelikle bugünlere kadar geldik. E, umarım daha da iyi e, günleri. Tabii bursla ilgili olarak e, Türk Eğitim Vakfı ile bir e, protokol imzaladık. Biz fonumuzu oraya aktarıyoruz. Türk Eğitim Vakfı'nın ağı çok geniş olduğu için onlar öğrenciye daha hızlı ulaşacakları için e, ve ortak bir şekilde e, bursumuzu vereceğiz bu yıl iki öğrencimize.
Güzel sesiniz, Allah vergisi sesiniz. Yani çok önemli bir ses hocam.
Estağfurullah. <laughs>
Yani gerçekten yüreklere dağlayan bir ses yani.
Yani şöyle
Yani rica etsek şöyle hocam.
e, ufak bir şey yapalım.
Böyle canlı canlı böyle hocam. <laughs>
Evet, nasıl bir şey yapalım? Hı.
İçinizden ne geliyorsa hocam.
E, madem hani kadınlar dünyayı çalıyor söylüyor dedik, bir kadın ağzı bir türkü söyleyeyim e, dilerseniz.
Tamam hocam. Tamam hocam, buyurun siz.
Birçok e, şu an dinleyenlerin de bildiği e, bir türkü.
Evet.
Bir su içeyim müsaadenizle.
Tamam hocam.
Evet, başlayayım.
Afiyet olsun.
Yarim İstanbul'u mesken mi tuttun aman, gördün güzelleri beni unuttun vay vay. Gördün güzelleri beni unuttun vay vay. Sıla'ya gelmeye yemin mi ettin aman, gayrı dayanacak özüm kalmadı vay vay. Mektuba yazacak sözüm kalmadı vay vay. Yarim sen gideli yedi yıl oldu aman, diktin fidanlar Meyveye döndü yar yar. Diktim fidanlar meyveye döndü vay vay. Seninle gidenler sılaya geldi aman gayrı dayanacak özüm kalmadı vay vay. Mektuba yazacak sözüm kalmadı vay vay. Yıldız da işte de geldin yanına. Bir teselli versene garip canıma, canıma.
Bu yayınımın en önemli sorusuyla devam edelim yayınımıza. Önce Burcu Hocama yine soruyorum. Şimdi hocam geriden gelen genç yeteneklerimiz var.
Tabii.
Ee, gerek alaylı gerek akademik olarak yoluna devam etmek isteyen genç yeteneklerimizle alakalı olarak kendi tecrübelerinize dayanarak bu yolculukta, bu müzik yolculuğunda nasıl hareket etmeliler, nasıl bir yol çizmeliler, kendi tecrübenize dayanarak e, yani bu konuda neler söyleyeceksiniz hocam?
Şimdi öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Ee, bu biraz sert bir yorum olacak ama çevredeki insanlara çok kulak asmamak gerekiyor.
Evet, evet,
Çünkü çevredeki insanların her zaman bir mazereti var. Her zaman e, <clears throat> baltalamak için söyledikleri şeyler var. Onlara çok takılmamak lazım. E, bu işi hani eğitim olarak düşündüğünüzde de mesela gerçekten ses, ben ses olarak tabii ki hani ben e, kesinlikle enstrüman olarak e, onu zaten Şefik daha iyi söyler. Ben ses olarak söylüyorum.
evet,
Hani ilk başta gerçekten ilk başladığımda ben bırakmayı düşündüm.
Yani e, çok tabii ki o diyafram çalışmalarından önce ben gerçekten bırakmayı düşündüm. Yani ilk böyle bir iki provada dedim ben dedim bu işi yapamayacağım. Kesin dedim yani. E, ama bunun üzerine gitme, gitmek lazım. Hatta ben kendi verdiğim çevremde de diyafram dersi verdim. Kendi çevreme ama öyle profesyonel olarak değil.
Evet.
E, on iki on üç kişiyle başladık. İki kişi kaldık. Öyle söyleyeyim. Yani bundan çok çabuk vazgeçiyorlar. Ee, bunu yapmamalarını tavsiye ediyorum. En önemlisi de dediğim gibi çevreye çok kulak asmamak lazım. Ee, çevredeki insanlar, bizim yakın zannettiğimiz insanlar bile her zaman e, baltalamak için bir şey buluyorlar. Çok takılmamak lazım.
Tabii.
Bunu ben yapamam da dememek lazım. Ben bunu söylüyorum. Hayallerinin peşinden gitsinler. Bir gün doğar tam ufukta, çiçek açar tüm yapraklar. İnandım her ne varsa her şey onda. Yağmur yağar, rüzgar eser, seversin hiç aldırmadan. İşte dersin her ne varsa her şey onda. Bu son mevsim, bu son rüzgar, bu son bakış, son aldanış. İnandım her ne varsa her şey yalan. Yitip gitmiş umutlarım, kaybolmuşlar zindanlarda. İnandım her ne varsa her şey yalan. Bir gün kararır tüm gökyüzü. Hani dersin, hani nerede, hepsi yalan. Solar çiçek, açmaz güneş, gider bir gün aldırmadan. İşte dersin her ne varsa her şey yalan. Bu son mevsim, bu son rüzgar, bu son bakış, son aldanış. İnandım her ne varsa her şey yalan. Yitip gitmiş umutlarım, kaybolmuşlar zindanlarda. İnandım her ne varsa her şey yalan. İnan bana her ne varsa her şey yalan.
İnandım her ne varsa her şey yalan.
İyi bir gitarist modeli nasıl olmalı diye bir soru sorsam.
Tabii.
İyi bir gitarist nasıl olmalı? Nasıl davranmalı?
Valla normalde,
Bu yolculuğa nasıl devam etmeli?
normalde şöyle, yani herkes şunu söyler, işte gitarist dediğiniz zaman. Genelde bütün herkes, va işte abi inanılmaz güzel solo atabilmen lazım, çok güzel ritim atabilmen lazım, işte değildir.
Evet, evet,
Bana göre başarılı bir gitarist tamamen kendi tarzını, kendi duygularını enstrümanına yansıtabilecek bir gitaristtir.
evet,
Yani solonun kralını atıyorum diyen gitariste gitarist denmez.
evet,
Ritmin kralını yapıyorum diyen gitariste de gitarist denmez. Asıl gitarist benim duygularım, benim düşüncelerim, benim tamamen kendi kişiliğimi yansıtan şarkıları ben karşı tarafa yansıtabiliyorum diyen gitaristtir.
evet,
Yani şöyle söyleyelim, sadece üç beş tane notaya e, sırayla basıp da bir solo yazar gitarist, İnsanlar der ki ya böyle solo mu olur arkadaş? Ama yaptığı şarkıya, yaptığı besteye o soloyu öyle bir oturtur ki o hemen iki üç notadan oluşan bu solo şarkının kırılma noktası olabilir.
evet,
Kesinlikle. Ritim de aynı şekilde. Gitarist çok çok iyi bir ritim atmak zorunda değil bana göre. Ha, ritmi atar. Ama ben iyi bir gitaristim demek için değil. Tamamen kendi müziğini karşıya yansıtabilmek adına ritim atar.
evet.
Bana göre iyi bir gitarist olmanın tamamen bütün koşulu budur. Bakın mesela ben de çok iyi bir gitarist değilim belki ama ben kendi müziğimi, kendi iç dünyamı karşıya yansıtabilmek için şarkılarımı çalıyorum, müziğimi çalıyorum.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Hani bendim yedi renk, hani tende can idim. Hani bendim yedi renk, hani tende can idim. Hani gündüz hayalin, geceler rüyan idim. Hani gündüz hayalin, geceler rüyan idim. Demek ki senin için aşk değil yalan idim. Acırım heder olan o en güzel yıllara. Acırım heder olan o en güzel yıllara.
Bir gün doğar tam ufukta, çiçek açar tüm yapraklar. İnandığın her ne varsa her şey onda.